Ya şöyle, Sayın Bahçeli'nin özel bir tarzı var. Beğenen var, beğenmeyen var. Ama uzun metinler içerisinde bulmaca gibi herkes bulmak istediğini buluyor. Burada da hem kayyum atamanın hukuken imkansızlığından bahsediyor ki doğrudur. Hukuken asla ve kat'a mümkün değildir. Türk hukukuna göre seçim yasasına, siyasi partiler yasasına, dernekler yasasına, medeni kanuna göre bir buçuk yıl önce yapılmış bir kurultayla ilgili olarak yok hükmünde kararı vermek veya iptal kararı vermek veya kayyum atamak olanaksızdır. Ama Türkiye'de hukuk kalmadı, adalet kalmadı. Yapabilirler mi? Yapabilirler diyoruz. Niye? Çünkü siyasi kararlar bunlar. E siyasi kararlar kimle alınıyor? Erdoğan'la Bahçeli arasında alınıyor. Ve o da hukuki değerlendirme olarak atanamayacağını söylüyor. Ama siyaseten ne yaparlar? Kendi aralarındaki bir mesele. Zaman zaman bilek güreşi yapıyorlar. Zaman zaman yan yana geliyorlar. Zaman zaman birbirlerine demeçler üzerinden, basın üzerinden, sosyal medya üzerinden mesajlar veriyorlar. Ama son toplamda söylediği hukuken olmayacak, olamayacak bir işlem olduğunu söylemesi isabetlidir, doğrudur Sayın Bahçeli'nin.
Peki sizce neden böyle bir mesajı verme gereği duymuştur?
Ya ben e, iyi niyetli bir e, insan olarak bilinirim. Hep iyiye yormaya e, çalışırım. Burada hukuksuzluğu ve hukuken olamayacağını ifade ederek Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde hiç olmazsa başka hamleler yapılmasın uyarısı yapıyor olabilir. Çünkü şu anlaşılmıştır değerli arkadaşlar. Bence şu, şurası çok önemli. Birkaç gazeteci kılığındaki yandaş, birkaç meczup konuştu diye, söyledi diye Türkiye'de piyasalar dalgalanmaz. Ama asıl üzerinde durulması gereken şey şu. Türkiye'de hukuki güvenlik kalmadı. Hukuka inanç kalmadı. Ve dolayısıyla herkes kanunen olmasa da bir siyasi kararla her şeyin yapılabileceğini biliyor. İnsanların aklına yatıyor bu. Ve Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partiye böyle sudan iddialarla kayyum atanabileceği gibi bir çılgınlık dahi insanların aklına yatıyor. Dolayısıyla bunun ortadan kalkması lazım. Hiç olmazsa bunu ortadan kaldırmak için Sayın Bahçeli böyle bir şey söylemiş olabilir. Böyle bir şey yapmışsa da bu yönüyle de isabetli olmuştur. Çünkü Türkiye'nin elli milyar dolar yaktıklarını bir ayda söyledik. Bir buçuk haftalık rezervleri kaldığını söyledik. Türkiye'nin aklı selime, Türkiye'nin adalete, Türkiye'nin hukuka saygılı bir idareye ihtiyacı var. Bu olmadığı sürece Bu kaos devam edecek. Piyasalarda devam edecek, siyasette devam edecek ve Türkiye'yi birazcık seven kim varsa artık hukuka saygı gerekiyor. Artık bu tartışmaları bitirin. C H P'ye kayyum atanamaz, İmamoğlu tutuksuz yargılanmalıdır, kayyum belediyelere kayyum atanmamalıdır gibi en basit demokrasinin gereklerini yüksek sesten söylemesi gerekir.
Peki efendim, Rasim Ozan Kütahyalı biliyorsunuz serbest bırakıldı ama ifadesinde kurduğu cümleler de aslında bugün gündem oldu. Şimdi tamamen kendi gözlemi ve C H P içerisinde yer alan bazı haber kaynaklarından aldığını söylüyor bu iddiayı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle bir alışkanlıkları var. Bütün pis işleri C H P'den alıyoruz diye kendilerini temize çekmeye çalışıyorlar. Bütün pislikleri. İmamoğlu davası da böyle, daha önceki Beşiktaş Belediyesi de böyle, kayyum meselesi de böyle. Bir pislik var ortada. Olmayacak bir şey yapıyorlar. Suç işliyorlar. Aylardır suç işliyor Rasim Ozan Kütahyalı. Aylardır işliyor. Cem Küçük de işliyor. Hepsi suç kapsamında sözler söylüyorlar. Ama ilk defa ona dur dediler. Ve o da kendini kurtarmak için C H P'den geliyor. Bir defa C H P'den gelip gelmediği tartışılır. Çünkü sonuçta C H P çok büyük bir parti. Bizim iki milyona yakın üyemiz var. Dolayısıyla bu, bu bir defa soru işareti. Kaldı ki olmayacak bir şeyi doğru, doğruluğunun rahatlıkla test edilebileceği, doğrusunun rahatlıkla öğrenilebileceği bir durumda sen bunları söylersen bu suç senindir. Tekrar dönüp Cumhuriyet Halk Partililere atmaya çalışma. Ama burada asıl şunun altını çizmek lazım. Bu gözaltı da daha öncekiler gibi Türkiye'de bir karışıklık olmasın, hukuka saygı olsun, suç işlenmesin diye değil, piyasalar düştü diye yapılmıştır. En dayanamadıkları Türkiye'de adalet yerlerde sürünür. Türkiye'de gazeteci çıkar, gazeteci kılıklı kişi çıkar, herkesi tehdit eder, umursamazlar ama borsa düşünce ayağa kalkarlar. Çünkü en dayanamadıkları bölüm paradır. O yüzden uyarıyoruz. Bir buçuk haftalık rezerviniz kaldı. Bir an evvel kendinize gelin diyoruz.
Efendim, sizin bu faizle ilgili, aslında yükselmesiyle ilgili genel değerlendirmeniz ve eleştirileriniz var ama bu süreçte iktidar sessiz.
Zaten faizler düşerken nasıl hatırlıyorlar? Nas varken ben faiz veremem diyorlar. Ama faizler yükselirken konuşmuyorlar. Pis işleri birilerine yaptırıyorlar, onu gönderiyorlar. Nebati'nin başına geldi, daha önceki bakanların başına geldi. Şimdi sıra Mehmet Şimşek'te. Ama faizleri düşürürken büyük bir gururla açıklıyorlar. Ama bütün bu politikaların başındaki bir kişi vardır, o da Tayyip Erdoğan'dır. Bugün faizleri yüksel Yükselten Tayyip Erdoğan'dır. Bugün bir ayda elli milyar dolar rezervi sattıran Tayyip Erdoğan'dır. Çünkü Türkiye'de bir tek adam rejimi vardır.